Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizinle birlikte peeling nedir, peelingin çeşitleri nelerdir, aslında tamamen bunları konuşmak istiyorum. Çünkü yüzümüzün makyaj yapmaktan daha çok aslında peeling ihtiyacı var. Neden diye soracak olursanız. Ee, şöyle düşünün aslında, e, temiz, pürüzsüz, ışıl ışıl bir yüze makyaj yaparsanız mı daha güzel durur? Yoksa bir önceki günden makyajınızı hafif silmişsiniz, çok fazla temizlememişsiniz. Onun üzerine bir daha makyaj yapıyorsunuz, yoksa bu şekilde mi makyaj e, daha gö- güzel görünür? Bu şekilde size aslında söyleyeyim. Eğer her gün düzenli olarak cilt bakımımızı temiz yaparsak, güzel yaparsak, ardından bir sonraki gün makyaj yaparsak makyajımız daha güzel, daha ışıl ışıl, daha pürüzsüz bir şekilde durur. Onun yanı sıra eğer peelinglerimizi, cilt bakımlarımızı düzenli olarak yapmazsak aslında e, cildimize bir sürü cilt problemlerine yol açar. Bunu zaten önceki videomda da bahsetmiştim. Sivilce problemleri, akne problemleri. E, vücudumuzda bu arada peeling sadece yüzde değil, vücutta da yapılıyor. Videonun devamında size detaylı olarak peeling çeşitlerinden, kullanım yerlerinden detaylı olarak bahsedeceğim. Videonun devamında aynı zamanda size en beğendiğim üç tane peeling çeşidini de göstereceğim. Hatta bir tanesini uygulama olarak da sizlerle paylaşacağım. Şimdi videonun devamına geçebiliriz. Bilmeyenler için peeling nedir? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Peeling aslında içinde mikro tanecikler bulunan cilt bakım ürünüdür. Hatta bence cilt temizleme ürünü bile diyebilirim size. Peelingi e, yüzümüze masaj yaparak iyice bu şekilde yedirdiğimiz için içindeki tanecikler e, gözeneklerimizi tamamen temizler. İçindeki kirleri tamamen arındırır. Bu şekilde de tertemiz, ışıl ışıl bir cilde sahip oluruz. Peelingler sadece yüz için değil, dudak için, bacak için, vücut için ayrı ayrı peeling çeşitleri bulunur. Videonun devamında da size peeling çeşitlerini anlatacağım. Çoğu kişi neden peeling yapmalıyım diyor. Size bu sorunun cevabını şu şekilde vereyim. Genellikle günlük kullandığımız yüz temizleme ürünleri ile yüzümüzün sadece üst kısmını, aslında üst tabakasını temizliyoruz. Fakat peelinglerin içindeki mikro tanecikler sayesinde yüzümüzün, vücudumuzun daha derinliklerine girerek oradaki gözeneklerin temizlenmesine daha da fayda sağlıyor. Ee, onun dışında her peelingin işte haftada bir mi, haftada iki mi ürüne göre değişiyor. Bu e, kullanım süresini de haftada kaç kere kullanacağınızı da kullandığınız ürüne göre kendiniz belirlemelisiniz. Benim cildim hassas, nasıl bir peeling almam gerekiyor diyorsanız sizler e, büyük tanecikli peelingleri kesinlikle almamalısınız. Çünkü yüzünüz hassas olduğu için yüzünüzü çizebilir. Sizin daha fazla küçük tanecikli peelingleri tercih etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda kokusuz olanlardan da alabilirsiniz.
Peeling çeşitlerine gelirsek. Yüz peelinginden size zaten en son detaylı olarak uygulamalı yaptığımda bahsedeceğim. Onun yanı sıra dudak peelingi. Dudak peelingi ne işe yarar? Hani biz ruj sürdüğümüzde dudağımız böyle hafif pul pul görünüme sahip oluyor ya, böyle tamamen kuru, birazcık ölü derilerden arınmamış bir şekilde. Aslında bu tamamen peeling yapmadığımız için oluyor. Ee, eğer dudak peelingini düzenli olarak yaparsak ruj sürdüğümüzde dudaklarımız daha pürüzsüz bir görünüme sahip olacak. Vücut peelingi var bir de. Vücut peelingi e, çok iyi keselenmediğimiz zaman, vücudumuza peelingi düzenli yapmadığımız zaman vücudumuz ölü derilerden ve kirlerden kolayca arınmış olmuyor. Bizim ölü derileri atmamız için kese yapmamıza ve vücut peelinglerine ihtiyacımız var. Vücut peelinglerini de düzenli olarak yaparsak o terler çünkü orada birikiyor ve biz de e, peeling yapmadığımız zaman oradaki terleri, kirleri aslında temizleyememiş oluyoruz. Onun yanı sıra bir de bacak peelingi var. Bacak peelingini neden yapıyoruz dersek, bacak peelingi, bacağımız aslında bizim çok kuru, e, kuruyan bir bölgemiz biliyorsunuz. Kuruyor ve e, kaşıdığımız zaman oradaki deri aslında böyle şey oluyor, kupkuru, böyle soyuluyor, dökülüyor gibi oluyor. Ve bunun için de bacağımızın neme ihtiyacı var. Bir de bacak peelinglerini bu sebepten dolayı düzenli yapmamız gerekiyor. Ben size bu arada vücut peelingini şöyle bir şey göstereyim. Bunu Gratis'ten almıştım. Kahveli. Ee, bunun özelliklerini söyleyeyim size. Ee, aynı zamanda antiselülit etkisi var. Ölü cilt derisinden arındırıyor, cildi sıkılaştırıyor diyor. Ben bunu duşa girdiğim zaman e, çok ufak elime alarak bacağıma masaj yaparak, vücuduma masaj yaparak bu şekilde uyguluyorum ve gerçekten iyi geliyor. Dediğim gibi ben bunu indirimden almıştım. E, fiyatı on beş yirmi lira kadar bir şeydi. Hem de fiyatları çok da ucuz. Her bütçeye göre peeling de var. Bence kesinlikle vücudunuzun her noktasına uygun bir peeling almanız gerekiyor. Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Bu tarz videoları çektiğimde hep böyle uygulamalı olarak gösteriyorum ya. Hem benim şey, bu arada bugün pazar, pazar günleri genelde ben cilt bakımı yapıyorum. Hem de video sayesinde aslında cilt bakımımı sizlerle birlikte paylaşmış oluyorum. Size kullandığım şu şekilde iki tane peeling göstereyim. Bunun markası Salvex. Ee, içi kayısı tanecikli. Ee, şu anda ya da ben bunu başka bir videomda size detaylı olarak anlatacağım, göstereceğim. İçindeki tanecikleri oldukça güzel. Hatta şöyle kameradan göstereyim. Minik minik tanecikleri var ve cildime gerçekten çok iyi geliyor. Ama bugün aslında size anlatacağım e, asıl ürünüm L'Oreal Paris'in bu peelinginden bahsedeceğim. Bu peelingi bu arada fiyatı oldukça ucuz. Ben bunu yirmi liraya almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, hem her bütçeye uygun, hepiniz alabilirsiniz. Dediğim gibi saf kil peeling jeli. Gerçekten mükemmel. O kadar beğeniyorum ki. Size şimdi bunun özelliklerinden önce bahsedeceğim.
E, temizler, tıkalı gözenekleri açar ve sıkılaştırır diyor. E, cildi kurutmayan jel doku dermatolojik olarak test edilmiştir diyor zaten. Onun dışında e, şöyle bakıyorum. Ciltteki pürüzsüz ve fazla yağı giderir, cildi kusursuzlaştırır, cildi temizler, cilt tonunu dengeler diyor. Kullanım tavsiyeleri. Her akşam ve sabah e, nemli yüzünüze öz, e, özellikle alın, burun ve çene bölgelerinizi dairesel hareketlerle masaj yaparak uygulayın ve durulayın diyor. Göz çevresi ile temastan kaçınınız diyor. Şimdi ben gideceğim, e, yüzümü birazcık nemlendireceğim ve tekrardan gelip sizinle birlikte bunu uygulayacağım. Yüzümü hafif nemlendirdim. Şöyle göstereyim. E, şu anda ıslak ve ürünümü uygulamaya başlayacağım. Şu şekilde elime çok az bir miktarda alıyorum ve yüzüme şöyle yedirmeye başlıyorum. Bu arada bunu sürdükten sonra yüzümde hissettiğim o his gerçekten mükemmel. O kadar beğeniyorum ki. Bunu yüzüme dairesel şekillerde şöyle iyice yediriyorum. Güzelce yediriyorum. İçindeki kil gerçekten cildi inanılmaz derecede sakinleştiriyor ve yani çok bunu sürdükten sonra ertesi gün e, gerçekten pürüzsüz bir cilde sahip oluyorum. Daha fazla ferahlıyorum ama benim bir hatam. Bunu düzenli olarak yapmıyorum. Bunu sabah akşam sizin düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Bunun bu arada farklı çeşitleri de var. E, kutuda olan şeker peelingleri de var. Ee, size daha önceden göstermiştim bu arada. Siyah noktalar için olanı var. Ama ben bunu tamamen gözeneklerimi açsın ve sıkılaştırsın diye almıştım. Benim dediğim gibi daha önceden size gözeneklerim birazcık büyük olduğu için gözenek problemim var. Ve bu kil maskesi benim yani yüzüme gerçekten iyi geliyor. Bir de peelinglerde aslında maskeden daha çok şeyi seviyorum. İşte maske yaptığımız zaman bir yirmi dakika yüzümüzde durması gerekiyor falan ya. Bunda hiç öyle bir şey yok. Hemen yüzüne sür. Ardından böyle iyice güzel masaj yap, yüzüne yedir. Daha sonrasında hemen yıka. Hem hiç vakit almıyor, hem e, yüzüne bakım yapmış oluyorsun. Çok pratik yani. Beğeniyorum. Eğer bu arada sizin kullandığınız farklı peelingler varsa doğal peelingler de olabilir. Ben onları da denemek isterim. E, kullandığım aslında birkaç peeling maske çeşidi var doğal olarak da. Başka videomda size onlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü onlar da yüze çok iyi geliyor. Farkındaysanız bu arada benim gözeneklerimden başka yüzümde başka bir problemim yok. Tabii şuradaki bir tane sivilcemi saymazsak. Ama o da yeni çıktı. Birazcık böyle fazla cips yediğim dönemlerde E, sivilcelerim doğal olarak çıkıyor. Ama onun yanı sıra bunları böyle düzenli olarak ve cildime doğru ürünü seçtiğim için, e, sivilce problemim ya da herhangi bir problemim yok. Bu arada ben size bu şekilde ürünleri, e, öneriyorum. Fakat ama bazılarının cildi ekstra hassas. Benimkisi de hassas ama ekstra bir cilt problemim yok. Daha öncesinden sadece egzamam vardı. Onu da, e, ıslak mendile alerjim varmış benim. E, o, o sebeple ıslak mendili kullanmadığım zaman yüzüme hiçbir şekilde olmuyor. Ama eğer sizin de, e, yüzünüzde bir problem varsa doktorunuza danışmadan kesinlikle bu tarz öneri, e, şey, ürünleri kullanmanızı önermiyorum. Bu şekilde ben, e, peelingimi yüzüme yaptım. Şöyle üst kısımlara da iyice yediriyorum masaj yaparak. Ardından birazdan yıkamaya gideceğim. Birazcık ama şöyle masaj yapayım. İyice yüzüme masaj yaptım. Gördüğünüz gibi yaklaşık üç buçuk ka-, e, dakika kadar bir süre oldu ve çok da pratik. Şimdi yüzümü hemen yıkayıp geliyorum. Yüzümüzü peelingden tamamen arındırdık. Şöyle yakından da göstereyim. Hafif ferahlığı bu şekilde, e, zaten siz de görebiliyorsunuz. Gerçekten benim çok beğendiğim bir ürün bu. Bu peelingi yaptıktan sonra, düzenli yaptıktan sonra desem daha doğrusu aslında cildim tamamen kendine geliyor. Sivilceleri tamamen kurutuyor. Biz düzenli beslediğimiz için, e, gözeneklerimiz tamamen arınıyor ve gerçekten çok temiz, pürüzsüz bir cilde sahip oluyorsunuz. Dediğim gibi ben bu peelingden çok memnunum. Size de kesinlikle tavsiye ederim. E, ama cildinizde herhangi bir sorununuz varsa doktorunuza danışmadan kesinlikle bu tarz ürünleri kullanmanızı size, e, tavsiye etmiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Size daha sonrasında bir de doğal ürünlerle peeling yapmayı göstereceğim. E, umarım o videomu da, e, beğenirsiniz. En kısa zamanda yapmaya çalışacağım. E, lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.